Sevgilinden hangi korkunç sırrı saklıyorsun? Benimle birlikte olmak için memleketinden taşındı. Orada kalan en yakın arkadaşı kanser tedavisi görüyordu. Arada bir onu ziyarete gidiyordu. Ben de o çocukla iyi anlaşıyordum. Sonra bir noktada uzun süre, belki de bir yıl kadar ziyarete gitmedi. Yılbaşında da gidemedi. Ona uzun bir mektup ve bir yılbaşı kartı gönderdi ama adresi yanlış yazmış. Birdenbire arkadaşı vefat etti ve o kart bizim eve geri döndü. Posta kutusunda geri gelen mektubu görünce ne olduğunu anladım. Sonunda o mektubu çöpe attım. Ona sadece şunu söyledim. Arkadaşın senin onu düşündüğünü biliyordu. O yüzden içini ferah tut. Gerçeği asla söylemem. Adam asla ilaçlarını almazdı ve sürekli ukala, sinir bozucu biriydi. En sonunda bipolar ilaçlarını her gece gizlice yemeğine karıştırmaya başladım. Böylece uyuyup kalıyordu ve beni rahat bırakıyordu. Kısa sürdü ama o huzur gibisi yoktu. Terapilere ve ilaçlara rağmen depresyonum ve erteleme alışkanlığım her geçen gün daha kötüye gidiyor. Doğum günü hediyelerine ya da aile gezilerimize seviniyor gibi yapıyorum ama içten içe o minicik mutlu anların bedelini değersizlik hissiyle ödüyorum. Her sabah uyanmaktan pişmanlık duyuyorum ama yine de yaşıyorum. Çünkü kendime zarar verirsem annemi mahvedeceğimi ve çocuğumun hayatında derin bir travma bırakacağını biliyorum. Partnerimi artık çekici bulmuyorum. Özellikle de son zamanlarda çok kilo aldıktan sonra. Ona bunu söylemenin hiçbir faydası yok. Bilmesine de gerek yok. Geçen yıl benim istismarcıma karşı açtığım davada bana destek olurken yaşadığı stres yüzünden kilo aldı. Hayatımda kimseyi onu sevdiğim kadar sevmedim ama o bu kadar sağlıksız görünmesi beni hem üzüyor hem de az da olsa tiksindiriyor. Bir yıllık eski sevgilimden ayrılmak için bildiğin kaçış planı yaptım. Önceki erkek arkadaşını gizlice takip ettiğini ve hem fiziksel hem de psikolojik olarak ona şiddet uyguladığını öğrendim. Dışarıya da adamı kötü gösteriyordu. Sanki mağdur olan oymuş gibi. Halbuki asıl istismarcı kendisiydi. Benim yaşadığım travmalar biraz hafifledikten sonra terapistim onun sosyopatik eğilimleri olan bir vulnerable narcissist, kırılgan narsist olduğunu söyledi. Kendimi korumak için her yerden engelledim ama bu sefer de ailemi ve arkadaşlarımı rahatsız etmeye, onların peşine düşmeye başladı. Beni nerede bulabileceğini öğrenmek için üzerinden bir yıl geçti ama yaşadığım şeyin etkisinden hala kurtulamadım. Hayatımda bu kadar kötü bir insan daha tanımadım ve hala mağdur rolü yapıyor. Kızım doğduktan altı ay sonra tekrar hamile kaldım. O zamanlar eşimle birlikte ailesinin evinde kalıyorduk. Kira ödemediğimiz halde bir çocuğa bile zor bakıyorduk. Hamile olduğumu öğrendiğimde yıkıldım. Sadece maddi sıkıntılardan dolayı değil, ruh halim de zaten anneliği kaldıracak durumda değildi. Kürtaj olmak istedim. Eşim de o zaman için bunun en doğru karar olduğunu söyledi ve destekledi. Kliniğe gidene kadar çok olumlu ve güçlüydü ama bekleme salonuna oturduğumuzda gözyaşlarını tutamadı. Kararıma hala destek veriyordu ama hislerini artık saklayamıyordu. O ana kadar bu kadar üzgün olduğunu fark etmemiştim. Fark etmeliydim. İçimi parçaladı ama fikrimi değiştirmedim. İşlem öncesi ultrason yapılması gerekiyordu. Onun suçluluk duygusunu biraz hafifletmek için küçük bir yalan söyledim. Ultrasona tek başıma girdim. Dönüşte ona dedim ki bebeğin kalp atışı yokmuş, yaşamıyormuş zaten. Doktorlar düşüğü önlemek için kürtaj yapacaklarmış. Bunu duyunca biraz rahatladı. Sanki artık karar bize değil kliniğe etti. Bana inandı sanırım ya da inanmazsa bile hiçbir şey söylemedi. Bu olayın üzerinden on yıl geçti. Hala o yalanı söylediğim için suçluluk hissediyorum. Ama en azından zaten vereceğim bir kararın vicdan azabını onun da taşımasına izin vermedim. Burada kendi sırrımı asla paylaşmam. Duyulmasından korkarım ama seksenlerin sonlarında lisede çok yakın bir arkadaşım vardı. Onun babasının yaşadıkları yere sadece üç kilometre uzakta ikinci bir ailesi daha varmış. Bu durumu seksenli yaşlarına kadar gizlemeyi başardı. İki taraftaki çocuklar da aynı yaşlardaydı. Nasıl olur da markette, beyzbol maçlarında ya da okul etkinliklerinde hiç karşılaşmazlar, hala aklım almıyor. Ama bir şekilde becermiş adam. Böyle hikayeleri her duyduğumda aynı şeyi düşünüyorum. Bir insan bunu nasıl sürdürebilir ya? Yani öbür aileye her gece nereye gittiğini söylüyordu acaba? Benim sakladığım tek sır açıkçası eşimin hediye seçme konusunda gerçekten berbat olması. Ama o tanıdığım en nazik, en düşünceli insan. Başkaları için elinden geleni her şeyi yapar. Birine hediye aldığında da kendine harika bir iş çıkarmış gibi hissediyor ve bu yüzden çok mutlu oluyor. Bu gerçeği mezara kadar götürürüm çünkü onun güzel kalbi böyle bir şeyle gölgelenmemeli. Ama ben koca bir adamım ve The Office dizisini çok seviyorum ve hiçbir şey benden Office melodisi gibi çalan müzik kutusu gibi bir hediyeyi beğeneceğim izlenimi vermez. Belki benim sırrım diğerlerinden biraz daha karanlık ama bunu anlatabileceğim kimsem yok. Birkaç yıl önce eşimin en yakın arkadaşı bana cinsel saldırıda bulundu. O zamanlar eşimle ayrıydık ve bu adam benim zor zamanımda faydalanmaya çalıştı. Sonra eşimle barıştık, tekrar bir araya geldik ve şimdi bana bunu yapan adam şu an hapiste. Üstelik çok ciddi suçlardan dolayı. Hem o olay hem de yaşadığım şey yüzünden eşim bunu bilse onu ya öldürürdü ya da hastanelik ederdi. Bundan adım gibi eminim. Zaten adamın tutuklandığı haberini duyunca eşim sürekli eline geçirsem döverim falan diyordu. Ben o travmayı atlattım, kapattım o defteri ama bu sırrı muhtemelen mezara götüreceğim. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Ev hanımı olan eşim de yirmi sekiz yaşında ve eşim benim yıllık seksen bin dolar kazandığımı sanıyor. Oysa sadece işimden bu yıl yüz yetmiş bin dolar kazandım. Her maaştan iki bin dolar yani ayda dört bin dolar yüksek faizli yüzde dört nokta beş gizli bir tasarruf hesabına atıyorum. Eşim de sanıyor ki aylık iki bin yedi yüz dolar kazanıyorum. Üstüne bir de her ay vergi muafiyetli dört bin dokuz yüz dolarlık askeri maluliyet maaşım var. O da direkt o hesaba gidiyor. Yani son beş yıldır her ay toplam sekiz bin dokuz yüz doları biriktiriyorum. Şu anda o hesapta beş yüz bin dolardan fazla para var. Ama hala iki odalı bir kiralık evde yaşıyoruz. Planımız dört yıl içinde ev almak, yani dört yüz bin dolar biriktirmek. Ama eşimin bilmediği şey şu. Ben üç yıl önce nakit parayla otuz dönüm arazi satın aldım ve beş yıl içinde o arazinin üstünde eşimin hayalini kurduğu evi inşa ettireceğim. Kendi çizdiğimiz özel planla bir buçuk milyon dolarlık bir ev olacak. Tamamı nakit ödenecek, ona büyük bir sürpriz olacak. Bu klişe lafı söylemek istemem ama tam yeri. Bu aslında benimle ilgili değil. Bir arkadaşımın hikayesi. Arkadaşım vardı, uzun süreli bir ilişkisi vardı bir adamla. Adamın babası çocukken bir kazada hayatını kaybetmiş. En azından hep öyle sanıyordu. İlişkileri ciddileşip evlenmeye karar verdiklerinde arkadaşımın müstakbel kayınvalidesi gizlice ona asıl gerçeği anlattı. Adamın babası aslında intihar etmişti ve rica etti ona asla söyleme, psikolojisi kaldırmaz. Biz sonra zamanla uzaklaştık. Şu an ne durumdalar bilmiyorum. Ama arkadaşım o bilgiyi öğrendiği andan itibaren hep bir vicdan yüküyle yaşadı. Keşke bana hiç söylemeseydi demişti. Bir keresinde erkek bir iş arkadaşımdan sarılmasını istedim. Benden yaşça epey büyük biri. O yüzden bana göre bu bir baba sarılması gibiydi. Çünkü babamı kaybettim ama kocam bunu bilse ihanetten sayardı. O gün kocamdan da sarılmak istemiştim ama bana kendine gel deyip geçiştirdi. İş arkadaşım ise nasıl hissettiğimi fark etti ve hiç düşünmeden bana sarıldı. Burada kendine gelmesi gereken biri varsa o da kocan. Bir erkeğe sarılmayı reddetmek, sırt üstü devrilmiş bir kaplumbağayı ters çevirmemek gibi bir şey. Benim sırlarım o kadar korkunç değil açıkçası. Sadece eşim telefonumu kullanmak istediğinde biraz geriliyorum. Çünkü A. Açık sekme sayım korkunç ve B. Ne kadar ucuz magazin haberi okuyorum görmesini istemiyorum. Muhtemelen umrunda bile olmaz ama nedense beynimi böyle saçmalıklarla doldurmuyormuşum gibi davranmak istiyorum. Bir de şu olay var. Babam öldüğünde hayatında biri vardı, sevgilisi yani, ve ondan hiç hoşlanmıyordum. Kadın babamın eşyalarını ve evini elimden almaya çalıştı. Gerçekten rezil davrandı. Avukat tutmam gerekti. Kadın benim eşyalarımı kurcalayıp şu bana aitti diye saçmalarken bütün gün karşısında dikildim. Bir yıl kadar sonra New York Times'ta bir haberde kadını tekrar gördüm. Sanat eserleri sahteciliği çetesine karışmış. Babam yaşasaydı buna kesin gülerdi. Çılgın hikayeleri severdi ve sanırım çılgın kadınları da. Ben kırk yaşını geçmiş bir erkeğim. Emily in Paris dizisini eşimi beklemeden izlemeye başladım. Kendisi de kırkını geçti. Şu ana kadar yazılan tüm sırlar arasında en korkuncu bu olabilir. Avukat tutabilmek için gizlice para biriktirdim. Yaklaşık on iki bin dolar kadar. Kocam o dönem çok fazla içiyordu ve bu alışkanlığı ailemizi mahvediyordu. Zehirli kurumsal işinden ayrıldıktan sonra problemlerini alkolle bastırmayı da bıraktı. Terapi ve zamanla toparlandık. Bu parayı biriktirdiğimi ona söylediğimde çok şaşırdı. Paranın bir kısmını ev için harcadık ama hala on bin dolara yakın bir acil durum fonumuz var. Kocam on yıl süren bir ilişkiyi benden gizledi. Benim sakladığım tek sır bir Reddit hesabımın olması. Sadece eski eşimi geri istiyorum. Bana günün nasıl geçti diye soran eşimi. Uzun araba yolculuklarında elimi tutmak için uzanan eşimi. Gece karanlığında bile elimi arayan o kadını. Depresyon insanın hayatını çalan bir hırsız gibi. Evet, yardım aldı, ilaç da kullanıyor ama bu on yıldır böyle. Onun hala beni sevdiğini biliyorum ama bazen ona şunu söylemek istiyorum. Depresyonun sadece seni değil bizi de çaldı. Bunun senin suçun olmadığını biliyorum ama hala buradayım. Hala seni önemsiyorum ve hala aşık olduğum o kadını özlüyorum. Eşim beni aldattıktan sonra ona olan sevgim yüzde beş azaldı. Birlikte ve ayrı ayrı birçok terapiye gittik. Barıştık. Şu an her şey yolunda gibi. Ama aradan yıllar geçse de o yüzde beşlik parça hala eksik ve o eksikliği hissediyorum. Partnerimden sakladığım en kötü sır duygularımı açıkça paylaşmakta ne kadar zorlandığımdı. Korku, güvensizlik, şüphe, bunları dile getirmemiştim çünkü onu üzmek ya da işleri zorlaştırmak istemiyordum. Ama sonra fark ettim ki bir ilişkinin güçlü olması için zor da olsa dürüst olmak gerekiyor. O günden beri duygularımı daha açık ifade etmeye çalışıyorum. Evdeki ofisi temizlerken rastgele bir defter buldum. Üzerinde hiçbir not yoktu. Açıp bakınca şimdi evli olduğum adamın yazdığı bir şeylerle karşılaştım. Henüz yeni flört etmeye başladığımız dönemmiş. Hafta sonlarını birlikte geçiriyor, birbirimize seni seviyorum diyormuşuz. Ama o bu deftere o çok güzel iş arkadaşım benimle asla birlikte olmaz diye dert yanmış. İçimi acıdı. Bir yandan da beni sevdiğini söylüyor, bir yandan da başka bir kadını düşlüyormuş. Belli ki ona göre ben yeterince güzel değilmişim.
Hastanede çalıştığım için hafta içi bazı günlerim boş oluyor. Bir gün canım çok sıkıldı ve yıllardır gitmediğim bir kazinoya uğradım. Yaklaşık yirmi dakikada slot makinelerinden beş bin dolar kazandım. Kazancımı hemen bozdurdum, vergisini orada ödedim ve kalanını da alıp eve döndüm. Birkaç hafta sonra eşim bir konferans için Las Vegas'a gitti ve ben de onunla birlikte gittim. Hafta sonunu birlikte geçirelim diye. Konferans günü tek başıma biraz dolaştım, bir içki aldım, şöyle şehri turladım. Akşam eşim işini bitirince ona döndüm ve slot makinelerinden beş bin dolar kazandım dedim. Tabii çok sevindi. Zaten konaklama masraflarını onun işi karşılıyordu. Günlük yüz dolarlık harcırahı da vardı. O yüzden o parayı Michelin yıldızlı restoranlarında akşam yemeklerine ve gösterilere harcadık. Ama ona asla söylemedim. Aslında o parayı evimize sadece yirmi dakika uzaklıktaki bayağı salaş bir kazinoda kazanmıştım. Eski eşim aşırı güvensizdi. Sürekli beni aldatmakla suçluyordu. Bu durum ilişkimizi mahvediyordu. En sonunda dayanamayıp hiç yapmadığım bir şey yapmış gibi itiraf ettim. Yani bildiğin hikaye uydurdum. Çünkü inandırıcı olması için bir sürü detay gerekiyordu. Sonra bu uydurduğum yalanı o kadar sık anlatmak zorunda kaldım ki bir noktadan sonra detayları karıştırmaya başladım. Bu da onun bana tamamen güvenini kaybetmesine sebep oldu. Sonuçta boşandık. Bugün hala şunu net şekilde söylüyorum. Onu asla aldatmadım ve geriye dönüp baktığımda keşke ya gerçekten aldatmış olsaydım ya da en başta gururumu koruyup boşanma yoluna gitseydim. Bu yaşadığım, gördüğüm en net gaslighting, psikolojik manipülasyon örneğiydi. Eşim hastalara bakma konusunda berbat biri. Özellikle ben hastaysam resmen kabalaşıyor, alaycı şeyler söylüyor. Sanki hastalığı bahane edip yatmak istiyormuşum gibi davranıyor. Kendisi hasta olunca da ben yatarsam hiçbir şey yapılmaz deyip ekstra iş yapmaya başlıyor. Çocukça bir dram var anlayamadığım. Bir keresinde gerçekten çok hastaydım. Yine başladı bana laf sokmaya. Kesin öleceksin, ağlama, hattını arayalım hemen. Hasta falan değilsin, sadece biraz kötü hissediyorsun. Mızmızlanmayı bırak, kalk. Bu beni çileden çıkardı. Zorla kalktım, yatak odasına gittim ve özellikle onun yastıklarına öksürüp hapşırdım. İki gün sonra o ciddi şekilde hasta oldu, ben ise iyileşiyordum. Bana biraz çorba yapar mısın, sıcak bir şeyler içsem dedi. Ben de ona aynen şunu söyledim. Hasta değilsin, sadece biraz kötü hissediyorsun. Kalk kendin yap. Sessizlik oldu. O an bir şeylerin farkına vardı galiba. O günden beri eskisi kadar sert davranmıyor hastayken. Sevgilim başıma gelenlerin sadece küçük bir kısmını biliyor. Sadece terapistimin bana kötü bir şey yaptığını. Ama ayrıntıları bilmiyor. Kimse bilmiyor. on sekiz yaşıma girdiğimde intihar girişimi ve kendime zarar verdiğim bir gecenin ardından hastaneye yatırıldım. Orada bana bir terapist verildi. Babam yaşındaydı. İlk başta gerçekten yardım edebileceğini düşündüm. O yüzden taburcu olduktan sonra da onunla iletişimde kaldım. Seanslar için evime gelmeye başladı. O dönemde çok ama çok kırılgandım. Ailem paramparçaydı. Kendimi yalnız ve sevilmemiş hissediyordum. Neredeyse hiç arkadaşım yoktu. Benimle ilgileniyormuş gibi yaptı. Saat dışı aramamı bile kabul etti. İstediğim zaman konuşabileceğimi söyledi. Sonra kahveye götürmeye başladı. En sevdiğim kafeye. Yazın birlikte doğada yürüyüşe çıktık ve farkında olmadan yavaş yavaş beni manipüle etmeye başladı. Sürekli seni sadece ben anlıyorum, sana sadece ben değer veriyorum gibi şeyler söylüyordu. Sonra bir gün bana şöyle dedi. Bana birkaç fotoğrafını vermezsen seni artık görmem. Çekmek istediği fotoğraflar utandırıcı, tahrik edici Fotoğraflardı ve ben kabul ettim çünkü terk edilmekten korkuyordum. Tamamen yalnız kalmaktan. Sonra arabasında bana dokunmaya başladı. Kirli kirli konuşmalar, iğrenç cümleler. O noktada artık ne yapacağımı bilmiyordum. Sadece izin verdim. Bir yıl boyunca böyle devam etti. Sonra artık yapamayacağımı söyledim. Gittim. Şu an otuz yaşındayım ama hala bazen o anları fiziksel olarak hissediyorum. O adamın parmaklarını nasıl yalamış olduğunu bile gözümün önüne getiriyorum. Bazen uyanıyorum. Ya ailem o fotoğrafları görürse diye düşünerek. on iki yıl geçmiş ama sanki dün olmuş gibi. Bunu neredeyse kimseye anlatmadım. Fotoğrafları kabul ettiğimi hiç kimse bilmiyor. Bu düşünce beni hasta hissettiriyor. Kendimden tiksiniyorum. Çoğu zaman bu düşünceleri sadece bastırıyorum. Çünkü biliyorum kimse bu tür şeyleri duymak istemez. Bu insanlar için fazla ağır. Ama ben bugün sadece bir boşluğa yazmak istedim. Yazım çok uzun oldu. Farkındayım ama buraya kadar okuyan herkese teşekkür ederim. Peki ya siz hayatını birkaç dakikada alt üst eden birini tanıyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.